Bir zamanlar Dede Korkut'un anlattığı güzel bir diyarda Salur Kazan adında çok güçlü ve cesur bir bey yaşardı. Salur Kazan hem yiğitliği hem de obasına olan sevgisiyle herkesin gönlünde taht kurmuştu. Bir gün Salur Kazan halkını mutlu etmek için büyük bir şölen düzenlemeye karar verdi. Şölene hazırlıklar günler öncesinden başladı. Kadınlar mis gibi yemekler pişirdi, gençler çadırları süsledi, yaşlılar ise gençlere Dede Korkut'tan duydukları kahramanlık hikayelerini anlattı. Çocuklar da bu hazırlıklarda çok heyecanlıydı. Kimi oyunlar oynadı, kimi yaşlılara yardım etti. Herkesin yüzü gülüyordu çünkü Salur Kazan'ın şölenleri hep neşeli ve unutulmaz olurdu. Şölen günü gelip çattığında obanın her köşesi cıvıl cıvıl olmuştu. Ortada büyük bir ateş yakılmış, herkes onun etrafında toplanmıştı. Davullar çalıyor, türkücüler şarkılar söylüyordu. Çocuklar kahkahalarla oynuyor, atlar neşeyle kişniyordu. İnsanlar etrafta dolaşıp birbirleriyle konuşuyor, yemeklerden tatmaya çalışıyordu. Ama kimse farkında değildi. Uzak bir tepede Salur Kazan'ın düşmanları onları izliyordu. Bu mutlu kalabalığın güvenini fırsat bilip kötü bir plan yapmaya karar verdiler. Salur Kazan avlanmaya çıktığında ona pusu kurarız, dediler kendi aralarında. Şölen sürerken Salur Kazan bir grup avcıyla birlikte Oblirite obadan ayrıldı. Düşmanların niyetini bilmeden kuş avlamak için ormana doğru yola koyuldu. İşte her şey tam da bu noktada değişti. Salur Kazan obasına geri dönemeyecek, zorlu bir yolculuk başlayacaktı. Bu sırada obadaki çocuklar neden kahraman beylerinin geri dönmediğini merak edeceklerdi. Şölenin coşkusu bir anda yerini sessizliğe ve endişeye bırakacaktı. Bu büyük bir maceranın başlangıcıydı. Obada herkes endişe içindeydi. Salur Kazan'ın uzun zamandır dönmemesi herkesin yüreğini sıkmıştı. Kadınlar gözyaşı döküyor, yaşlılar dua ediyordu. Salur Kazan'ın küçük oğlu Uruskoğlu Uruz ise bir köşede sessizce düşünüyordu. Daha çok gençti ama babasına olan sevgisi ve cesareti onu harekete geçirdi. Uruz birden ayağa kalktı ve obanın büyüklerine seslendi.
Babama bir şey olmuş olmalı. Eğer kimse gidip onu kurtaramazsa ben giderim. Babam cesur bir yiğit ama onu yalnız bırakmak olmaz. Herkes şaşkındı. Çünkü Uruz daha küçüktü. Böyle büyük bir yolculuk için yeterince güçlü olmadığını düşünüyorlardı. Ama Uruz'un gözlerindeki kararlılığı gören yaşlılar ona destek oldu. Dedesi eline babasından kalan kılıcı verdi ve şöyle dedi: Yiğit olmak için yaş değil, yürek gerekir. Git ama dikkatli ol oğlum. Uruz yanında birkaç genç yiğit alarak yola koyuldu. Yolculuk uzun ve zorluydu. Ormanlar, dağlar, dereler. Her biri ayrı bir tehlike barındırıyordu. Ormana girdiklerinde vahşi hayvanların ulumaları duyuluyordu. Yiğitler korksa da Uruz her seferinde onları cesaretlendirdi. Korkmayın, babam bu tehlikelerin hepsini aşmıştır. Biz de başarabiliriz. Gece olduğunda yiğitler dinlenmek için mola verdi. Uruz yıldızlara bakarak içinden dua etti. Allah'ım, bana babamı bulmam için güç ver. Sonunda düşmanların kampına yaklaştılar. Uzakta yanan ateşlerin ışığı görülüyordu. Uruz kılıcını sımsıkı tuttu ve yanındakilere şöyle dedi: Beni dinleyin. Düşmanların çok olduğunu biliyoruz. Ama zekamızla ve cesaretimizle bu işin üstesinden geleceğiz. Şimdi sessizce ilerleyin. Uruz düşmanların kampını gizlice gözlemledi. Babası Salur Kazan'ın sıkı bir şekilde bağlanmış olduğunu ve başında nöbetçilerin beklediğini gördü. Genç bir çocuk olmasına rağmen akıllıca bir plan yapması gerektiğini biliyordu. Bu an Uruz'un gerçekten bir kahraman olup olmadığını gösterecekti. Uruz ve yanındaki yiğitler düşman kampını sessizce izliyordu. Ateşin çevresinde nöbetçiler elinde mızraklarla dolaşıyor. Salur Kazan ise bir ağaca bağlanmış halde oturuyordu. Babasının başı önünde eğilmişti. Yorgun ve hüzünlü görünüyordu. Uruz babasını o halde görünce içi sızladı ama korkuya kapılmadı. Kendi kendine, babama söz verdim, onu kurtaracağım dedi. Uruz, yiğit arkadaşlarına bir plan yaptı. Fısıldayarak onlara şöyle dedi: Bakın, düşmanların atları kampın kenarında bağlı. Eğer atları serbest bırakırsak, düşmanlar onları yakalamaya çalışırken ortalık karışır. O zaman babamı kurtarabiliriz.
Herkes bu planı onayladı. Sessizce düşmanların atlarının olduğu yere doğru süründüler. Uruz ipleri tek tek çözdü ve atlar birden ormana doğru koşmaya başladı. Çıkardıkları sesler kampın içinde büyük bir kargaşa yarattı. Düşmanlar, "Atlar kaçıyor" diye bağırarak peşlerine düştü. Bu sırada Uruz babasının yanına hızla koştu. Babası Salur Kazan, Uruz'u görünce gözleri parladı. "Oğlum, beni kurtarmaya mı geldin?" Uruz babasının bağlarını hızla çözerek, "Evet baba, seni buradan götüreceğim ama hızlı olmalıyız," dedi. Salur Kazan'ın elleri özgür kalınca ilk iş olarak Uruz'a sarıldı. "Sen gerçek bir kahramansın oğlum." Ancak o anda düşmanlar geri dönmeye başladı. Ortalığı karıştıran atları bir kenara bırakıp Uruz ve Salur Kazan'ı yakalamak için peşlerine düştüler. Baba oğul hızla kampa veda edip ormana doğru koşmaya başladılar. Ormanda karanlık bir kovalamaca başladı. Düşmanlar arkalarından bağırarak yaklaşıyordu. Uruz bir anda durdu ve babasına, "Baba, devam et, ben onları oyalayacağım," dedi. Salur Kazan ise, "Hayır, birlikte savaşacağız. Çünkü sen yalnızca benim oğlum değil, obamızın geleceğisin," diye karşılık verdi. Baba oğul düşmanlara karşı cesurca savaştı. Uruz kılıcını ustalıkla kullandı. Salur Kazan ise yılların verdiği tecrübeyle düşmanları püskürttü. Sonunda düşmanlar yenilgiye uğrayarak geri çekildi. Ormanın içinde yankılanan bir sessizlik oldu. Uruz ve Salur Kazan birbirlerine bakarak derin bir nefes aldı. Zorlu bir mücadeleyi birlikte kazanmışlardı. Şimdi obalarına dönme vakti gelmişti. Salur Kazan ve oğlu Uruz, ormandaki zorlu mücadeleyi kazandıktan sonra yorgun ama gururlu bir şekilde obalarına dönmek üzere yola koyuldular. Yol boyunca Uruz yaşadıkları macerayı düşünüyordu. Daha önce hiç böyle tehlikelerle karşılaşmamıştı ama babasının yanında olduğu için korkusuzdu. Obanın girişine yaklaştıklarında onları birinin beklediğini fark ettiler. Bu Uruz'un annesiydi. Kadıncağız günlerdir dua ediyor, eşinin ve oğlunun sağ salim dönmesini umut ediyordu. Uzakta Salur Kazan ve Uruz'u görünce gözleri sevinçle parladı ve hemen onlara doğru koştu. "Uruz, Salur Kazan, siz gerçekten döndünüz. Allah'a şükürler olsun," diye bağırarak onları kucakladı.
Obaya vardıklarında herkes sevinç çığlıklarıyla onları karşıladı. Davullar çalındı, şarkılar söylendi. Gençler ve yaşlılar Salur Kazan'ın cesaretini, Uruz'un kahramanlığını konuşuyordu. Birçok kişi, bu küçük yiğit bir gün büyük bir bey olacak diyerek Uruz'u övüyordu. Dede Korkut da obanın meydanında yerini almıştı. Herkes onun etrafında toplanırken Dede Korkut uzun sakalını sıvazlayarak gülümsedi ve şöyle dedi. Salur Kazan, sen büyük bir bey olduğunu bir kez daha kanıtladın. Ama bu sefer oğlun Uruz da adını yiğitler arasına yazdırdı. O cesaretin, aklın ve sevginin ne demek olduğunu herkese gösterdi. O günden sonra obada büyük bir şölen düzenlendi. Salur Kazan ve Uruz yan yana oturarak gelen misafirlerle sohbet etti. Çocuklar Uruz'un kahramanlık hikayesini büyük bir hayranlıkla dinledi. Şölende Uruz'un annesi oğluna sarılarak şöyle dedi. Oğlum, sen küçücük yaşında büyük işler başardın. Hep böyle yürekli ol. Gecenin sonunda Uruz yıldızlı gökyüzüne bakarak düşündü. Bundan sonra babam gibi bir bey olacağım ve obamı her zaman koruyacağım. Şölen sabaha kadar sürdü. Herkes bir kez daha anladı ki cesaret ve birlik olduğu sürece hiçbir düşman onları yenemezdi.